Nazmi Çora YouTube kanalına hoş geldiniz. Sayın Öztürk'ün de katkılarıyla hazırlanan kısa ve önümüzdeki yılları aydınlatabilecek bugünkü sohbetimizin konusu Avrupa Birliği ve Macaristan. Avrupa Komisyonu Macaristan'la siyasi mücadelenin son aşamasında bir milyar avroluk yardımını Macaristan'a kesti. Yitirilen para Macaristan için bir darbe, ancak kararın daha geniş ekonomik ve jeopolitik etkileri de var. Macaristan Başkanı Viktor Orban, Avrupa Birliği standartlarını ve demokratik ülkeleri sürekli olarak hiçe sayıyor. Şimdi soru, seçeneklerinin tükenip tükenmediği. Avrupa Birliği daha yoksul ülkelere ve bölgelere devasa miktarda kolektif fon dağıtıyor. bin dokuz yüz yetmişlerden beri uyum politikası bayrağı altında karmaşık fonlama araçları seti ortaya çıktı. iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi yedi bütçe dönemi için uyum politikasına üç yüz doksan iki milyar avro ayırdı ve bunu buna yeni nesil Avrupa Birliği programından da yedi yüz elli milyar avro hibe ve ucuz kredi eklendi. Bu fonlar altyapı geliştirme, çevre koruma ve özel sektöre destek, bilhassa özellikle de yeşil ekonomi dedikleri ekonomi işi bunu kullanmaya şart koşuyor, kullanılabiliyor. Daha yoksul ülkeler için bu fonlar gayri safi yurt içi hasılasının önemli bir oranına denk geliyor. Ve bu kadar büyük bir para havuzunun dağıtılması Avrupa Komisyonu'na gizli bir güç veriyor. Avrupa Birliği demokratik değerlere ve hukukun üstünlüğüne desteği üyelik için ön koşul haline getirmesi bakımından da dikkat çekici. Kendisini liberal değerlerin ve anayasacılığın bir kalesi olarak görüyor. Masada otoriterlere yer vermemek istiyor. Ancak o Avrupa Birliği Orban ile bu kuralı uygulamada gevşek davrandı. iki bin onda iktidara geldikten sonra Macaristan Başbakanı kişisel gücünü ve iktidar partisinin gücünü arttıran çeşitli baskıcı ve kayırmacı önlemler uygulamaya başladı. Bu amaçlar için doğrudan Avrupa Birliği fonlarını kullanmakla suçlandı. Bir süre Avrupa Parlamentosu'ndaki güçlü Avrupa Halk Partisi'nin üyeliğiyle korundu ve kendi popülist Avrupa kuşkuculuğunu geliştirdi böylece. Sonda işi iyice ileri götürüp eski, eski müttefiklerini kendinden uzaklaştırdı. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir senesinde Avrupa Halk Partisi üyeliğinden çıktı. Zira komisyon ona karşı önlemler almaya başlamıştı. iki bin yirmi Avrupa Komisyonu demokrasiye olan bağlılıkları konusunda endişeler varsa fonları askıya almayı veya çekmeyi çok kolaylaştıran hukukun üstünlüğü yöntemini tanıttı. Bu iki bin yirmi ikide Polonya ve Macaristan'a karşı kullanıldı. Yeni hükümeti Brüksel'in koşullarını kabul ettiğinde Polonya'nın toplam yüz altı milyar avroluk blokajı kaldırılmıştır.
Macaristan'ın da aynı dönemde otuz milyar avrodan fazla parası donduruldu. Orban'ın tehdidi ve ulusal veto hakkını kullanarak Avrupa Birliği'nin Ukrayna'yı destekleme eylemini engellemesiyle kedi fare oyunu sürüp gitti. Aralık iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi üçte Ukrayna'nın yardımı ve katılımı, katılımıyla ilgili kritik bir oylamadan hemen önce on milyar avroluk uyum fonu dondurulmadı. Yani bir noktada e, bir ne diyeyim rüşvet olarak verildi. Ancak yirmi milyar avronun üzerine bir para hala alıkonuldu. Macaristan'da hukukun üstünlüğüne ilişkin Temmuz iki bin yirmi dörtte hazırlanan bir komisyon raporunda Orban hükümetinin bazı reformlarını yaptığı ancak yargı ve medya bağımsızlığında hala sistemsel sorunlar bulunduğu belirtildi. Macaristan Avrupa Birliği Başkanlığı'nı yürütüyordu. Orban bunu dünya sahnesine kendini tanıtmak için kullandı. Farklı bir Avrupa görüşü için Moskova ve Pekin'i ziyaret etti ve Avrupa Birliği liderliğini bu çok rahatsız etti. Değişiklik yapılmazsa Macaristan fonların geri kalanını kalıcı olarak yitirebilir. Bunun çok yönlü sonuçları var. Avrupa Birliği kendi içinde otoriteleri hoş görmekle suçlanıyordu. Ancak bu Avrupa Birliği'ne giderek daha fazla yerli popülistin iktidara geldiği bir zamanda değişiyor. Trump, Orban'ın sıcak bir müttefiki ancak Macaristan'a bu tür bir anlaşmasına yardım etmeye de hiç istekli değil veya yetenekli olup olmayacağı da kesin değil. Eğer denerse bu küresel bir yerli popülist ittifak fikrinin bir miktar özünün olduğunun da bir işareti olacak. Orban bu fon kaybına öfkeyle tepki gösterdi ve ulusal veto hakkını daha saldırgan kullanmakla tehdit etti. Ekonomik olarak kırılgan olduğundan ne kadarlık bir çatışmaya göze alabileceği de belli değil. Macaristan'da Orban'a muhalefet de büyüyor ve yükselen muhalefet lideri Peter Magyar milyarlarca Avrupa Birliği fonunu açabileceğini ilan etti. Bu etkili bir seçim sloganı olarak kullanıyor. Bir sonrakiler, çünkü bir, bu fonlar iki bin yirmi altı senesinde tekrar gelecek. Ayrıca Avrupa Birliği'nin Macaristan'ın iç siyasi alana çok somut olarak girmesi anlamına da gelecek bu. Eğer muhalefet partisi iktidarı ele geçirirse, Orban'ı yenerse olacak. Arkadaşlar, bugünkü sohbetimin de sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için ve bu kanala abone olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlarım.